Evet, biçer ziyaretindeyiz. Hasan Aydemir. Yeşilden vazgeçmem diyordu. Sarıya devam. Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
İki Hasan bir araya geldik. Biraz da seni meşhur edelim bakalım.
Meşhurluğa gerek yok ya.
Reklama gerek yok, işime bak diyorsun.
Aynen. O Balıkesirli Kavardacı da ünlü diye reklamı sevmem ben.
Ha, meşhur ettim adamı ya. Köye gidiyormuş. Sen parayı buldun diyorlarmış şimdi. Sen çok meşhur oldun diyorlarmış. Çavdarlıymış ya.
Isparta'nın meşhurudur zaten çavdarı. Çavdar olmadı biz ekin ekin demeyiz.
Ne?
Aranızda yok mu çavdar?
Var.
Olmaz.
Olmaz mı? T C'de iyiymiş be. He?
Bence iyi olma mı ya? Türkiye'nin gaz yağı tenekeleri.
<laughs>
Bunun kabinini tasarlayan mühendis herhalde bir altmış boylarında. altmış beş kilolarında. Biz gibi kilolu adamlara göre değil bu T C.
Yok be, altmış kilo falan yoktur o. Kaç modeldir bu? on üç mü?
on üç. Şeytan kulağına görsün yine güzel. Arıza açmıyor çok şükür. Her sene düzenli bakımı yapılınca
Ay, nerede klas ya? İçinde otur film çek.
yaramı deşme, yaramı deşme.
Ya şurada şoförün yüzünü çekeceğim.
<laughs>
Kameraya sığdıramıyorum ya.
Yerimizin medarı iftarı bu lan. Şey, New Holland. Sarı civciv.
Ama beş kilometreden ben buradayım diyor.
Ya.
Yeşiller öyle mi? Çam içine girdi miydi araki bulasın hele jondereler.
Buradayım. Buradayım desen olur ya. İş yapmadıktan sonra. Saat kaç? Saat dokuzda başladık. Saat altı olmuş. Daha yüz on ikide kar yer biçti makine.
Bizim de bir dönüm bir dönüm herhalde yaklaşmışızdır o kadar ya.
E ben hiç daha on dekarın altına tarla biçmedim.
Ama parçası bakkalda bulunuyor.
Ya ama bakkallar kapandı galiba koronada.
Marketlere döndü değil mi?
Aynen. Bana parça piyasa önemli değil ki iş yapsın. Galerici miyiz biz ya?
Olmaz. Galericiler oradan kazanıyor. Parçacılar oradan kazanıyor.
E tamam kazansın arkadaş. Şimdi herkesin gönlünde bir aslan yatıyor. Bizimki de klas. Biz gözümüzü klasla açınca T C'ler bize göre değil. Klimayı yeni yaptırdım da.
Klima da püfür püfür ha.
Daha birinci kademe. İyi aldım mı?
Şimdi leylekler geziyor maşallah.
Ha, leylekler vurduktan beri hiç koma diye kalmadı.